Sayın seyirciler, iyi uyku bağışıklık sisteminde elbette güçlendiriyor. Peki uyku düzeninde nelere dikkat edilmeli? Uzmanına soracağız. Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi Nöroloji Kliniğinden Profesör Doktor Hikmet Yılmaz canlı yayın konuğumuz. Hikmet Hocam hoş geldiniz. Uyku bozukluğu ve uyku konusunda çok değerli çalışmalar yürütüyorsunuz. Bu süreçte uyku çok elzem. Nelere dikkat edeceğiz?
Beyin ve bağışıklık sisteminin bir benzerliği var. Her ikisinin de güçlü bir belleği var. Nasıl beyin bilgileri hipokampusta depoluyor ve ihtiyaç halinde kullanıyorsa, bağışıklık sistemimiz de kemik iliğinin, dalağın, karaciğerin, timüs bezinin yaptığı bu bağışıklık hücreleri de bizi bu tip koronavirüs gibi ya da diğer virüsler gibi enfeksiyonlara karşı vücudumuzu diri ve güçlü tutuyorlar. Özellikle gece 9'da salgılanmaya başlanıp 2.30'da en üst düzeylere ulaşan melatonin hormonu bağışıklık sistemini düzenlemede vücudumuzu koruyan hücrelerin sayısını ve gücünü artırmada çok önemli. Bunun için de kesintisiz derin uykunun yaşandığı bir 7 saatlik gece uykusu son derece önemli. Bağışıklık sistemimiz için bu son derece önemli. Burada bağışıklık sistemiyle ilgili hücreler 2 yaş civarında vücudumuzda yapılmaya başlanıyor. Yaşlandıkça hem melatonin hormonu hem de bağışıklık hücrelerimizde bir azalma oluyor. Bu da mevcut bağışıklık sisteminin desteklenmesi, iyi beslenme gibi iyi bir uykunun da önemini bir kat daha fazla artırıyor. Bugünlerde derin uykuyu yaşadığımız 7 saatlik kesintisiz bir gece uykusunun, karanlıkta yaşanan uykunun bağışıklık sistemimizin gücü üzerine çok olumlu etkileri var. Bakın bu konuda çok güzel bir çalışma var. 2002 yılında yapılmış. 2 saat uykusuz bırakılmış, 4 saat uykusuz bırakılmış, 12 saat uykusuz bırakılmış, 36 saat uykusuz bırakılmış insanlarda virüse karşı antikor ölçümüne bakılmış ve burada görülmüş ki iyi uyuyan insanlarda herhangi bir etkene karşı vücudu koruyan antikor üretimi iyi uyuyamayanlara göre çok yüksek düzeyde, olumlu anlamda yüksek düzeyde oluşmuş. Yani iyi bir uyku vücudumuzu korumada son derece önemli.
Hikmet Hocam, şimdi bu süreçte toplumun önemli bir kesimi çağrılara uyarak evde kalıyor, hayatı eve sığdırıyor. Elbette evde kalınca da normal iş akışı dışında seyredince o hayat belki biyolojik saatte biraz sekteye uğrayabiliyor. Bunun da önemini sizden dinlemek isteriz. Yani olağan şeklinde hayat devam ediyormuş gibi uyumanın önemi ve düzeni nasıl olmalı hocam?
Haklısınız. En önemli konulardan biri de bu sirkadiyen ritim. Yani biraz önce bahsettiğim melatonin hormonu gece 9 civarında salgılanmaya başlıyor ve gece 2.30 civarında da pik yapıyor. Şimdi siz geceleyin 4'te 5'te yatıp ertesi günde 2'de 3'te 12'de kalkarsanız melatonin hormonu arzu edildiği düzeyde salgılanmıyor ve dolayısıyla uykunun vücudumuzu korumaya yönelik, bağışıklık sistemini desteklemeye yönelik olumlu etkisi de maalesef ortadan kalkıyor. Demek ki bizim bir şekilde karanlıkta uyumamız, aydınlıkta da uyanık kalmamız lazım. Malum bütün dünyada da ülkemizde de bu sosyal mesafeye dikkatin yanı sıra karantina günlerinde belki dikkat edeceğimiz en önemli şey bir şekilde gündüz gün ışığında uyanık kalmak. Çünkü uyku da para gibidir. Olursa harcarsınız. Siz bütün gün uyursanız geceleyin de uyuyamazsınız. Ve bizim faz kayması dediğimiz, sirkadiyen ritim bozukluğu dediğimiz gündüz uykusu gelen, geceleyin uyuyamayan bir ritme döneriz. Bu ritimde de melatonin düzeyi de düşük olduğu için enfeksiyonlara yatkınlığımız artar. Bunun yolu şu: gündüz bir şekilde sanki mesaiye gidiyormuş gibi sabahleyin 9'da 9.30'da kalkıp kahvaltımızı yapmak, balkonumuz varsa balkona çıkarak, yoksa pencereden hem havalanmayı iyi sağlayıp hem de gün ışığını alarak, çünkü gün ışığı uyanmamızı sağlıyor. Kortizolü, adrenalini gün ışığında daha iyi salgılıyoruz. Gündüz yeteri kadar uyanık kalıp gece de bu adını verdiğim saatlerde, yani 11 ile sabah 7 arasında uyku düzenine dikkat edecek olursak, hani geç saatlere kadar film izlemeden, yorum haber izlemeden, gece uyku bütünlüğümüzü bozmadan kalabilecek olursak bununla başa çıkabiliriz. Bakın, insanları şu saatte yatın diye yatıramazsınız.
Evet.
Bu keşke mümkün olsa, bu mümkün değil. Ama insanları kaldırabilirsiniz arzu ettiğiniz saatte. Onun için benim seyircilerimize birinci derecede önerim, ne yapıp edip sabahleyin 8-9 gibi mutlaka kalkmaları. Bu elimizde. Yani bir şekilde kalkarak, baktık uykuluyuz, duş alarak, uyanık kalıp, gündüzü uyanık geçirip, geceleyin de uyuyarak üstesinden gelebiliriz.
Peki. Profesör Doktor Hikmet Yılmaz'la bu süreçte uykunun önemini konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.